Çekiyor.
Bak. Görüyor musun? Yakından çek.
Çekiyor herhalde değil mi?
Hı, çekiyor şu an. Aldın değil mi?
Aldım aga. Ha, sonra çıkar.
Tamam.
Tak şimdi iyice.
İyice takayım mı?
Tak.
Taktım.
Verim aldı şu an.
Şu an takılı.
Tamam, çıkar bakayım şimdi.
Şimdi çıkarıyorum bak. <laughs> Çıkaramıyorum. Bak biliyorum nasıl olduğunu. Ulan videoya da aldık.
<laughs>
Biliyorum bak bu arka arkaya gelecek, bunlar çıkacak.
Ya bırak Ferdi de kafa buluyor adamlar.
Çıkaracağım abi ya. Çekiyor mu? Yeter abi.
<laughs>
Çekmeyin kardeşim. Çekmesene ya.
Evet arkadaş diyordu ki bir de çekecek misin derim, çekecek misin dalga geçiyordu şu anda. <laughs> Videoyu almamıza rağmen <laughs> başaramadık. Hala çıkartamıyoruz.
Başaracağız abi. Vay anasını ya. Nasıl yapmıştık ya?
Evet, telefonun hafızası bitiyor, hala <laughs> çıkaramadı Ferdi.
İzleyelim abi videoyu da. <laughs> Nasıl lan? Şu ibne buraya geçiyordu.